Değerli izleyenlerim merhabalar. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz Yörükoğlu. Evet değerli izleyenlerim, burası neresi? Aydın Umurlu Mahallesi değerli izleyenlerim. Bugün sizlere burada tek parsel olarak yirmi bin üç yüz otuz metre bir arsa tanıtmaya çalışıyorum. Evet, yirmi bin üç yüz otuz metre imarlı, üç kat imarlı. Evet, bir bina yaptığımız zaman üç kat imara oluşan, imara açık, hiçbir sorunu olmayan, anında inşaat yapabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz, kat karşılığı verebilirsiniz. Evet değerli izleyenlerim, imar, imarlı söyleyeyim, kendim inşaat firmasıyım. yüzde kırk imarlı, beş bin elli metrekare inşaat oturum alanı var. Alt katlarda elli tane iki artı bir ayrı mutfak, üst katlar üç artı bir ayrı mutfak olmak üzere, yani karışık iki artı bir, üç artı bir olarak yüz elli daire net çıkıyor. üç artı birler yüz otuz yüz yirmi beş metrekare içerisinde, iki artı birler yüz metrekare net oturum alan olarak yüz elli daire çıkan bir arsamızı sizi tanıtım yapıyorum değerli izleyenlerim. Burası tam olarak Aydın'a beş dakika mesafe, Kuşadası'na kırk beş dakika mesafe, Umurlu mahallemizin ortalama olarak yirmi iki bin nüfustan oluşan bir yer değerli izleyenlerim. Benim de burada ayrıca birçok yatırımlarım var. Burası altın yumurtlayan tavuk gibi olan bir arsa değerli izleyenlerim. Fiyatı bir müstakil villa fiyatına. Fiyatını alt açıklama kısımlarına yazıyorum değerli izleyenlerim. Bakın tekrar söylüyorum. Bir müstakil villa fiyatına yirmi bin üç yüz otuz metre imarlı arsamız. üç kat imarlı yüz elli daire çıkar değerli arkadaşlar. Aralarda bir artı bir karıştırır isek iki yüzde çıkar değerli izleyenlerim. İsterseniz site halinde villa yapabilirsiniz. Kat karşılığı verebilirsiniz. Geleceğe dönük olarak en güzel yatırımlardan birisi değerli izleyenlerim. Bazı yerlerde eksik bilgi verebilirim. Beni telefondan ulaşabilirsiniz. WhatsApp ve telefon üzerinden. Evet değerli arkadaşlar, çevremizi bu şekilde gösteriyorum. Şu evlerimizin olduğu yerden, şu evet bu kerpiç eski evler olduğu yerden, evet arkadaşlar şu beyaz evin olduğu yere kadar şu anda taş döşeli cadde. Umurlu çarşı merkezlere dört yüz metre mesafe. Mahalle içerisinde bak net söylüyorum, imara açık. yüzde kırk imarlı.
Kaç adet daire çıkacağını söyledim. iki artı bir, üç artı bir olarak yüz elli daire çıkıyor. bir artı bir karışık olursa iki yüz daire çıkar. Değerli izleyenlerim, inşaat iznini belediye başvurduğumuzda inşaatı hemen başlayabiliriz. Yani imar açılacak diye bir şey yok. Burası arsa değerli arkadaşlar. Evet, sizleri daha detaylı çekim yapıyorum. Dışarıdan da göstereceğim. Beni WhatsApp telefon üzerinden yedi yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Evet, fiyatını alt açıklama kısımları yazacağı olduğunu söyledim. Dediğimiz gibi günümüzde bazı mallarda indirim oluyor. Bazı ürünlerimizde, gayrimenkullerimizde enflasyondan dolayı yükselme oluyor. Alt açıklama kısmını yazacağım. Fiyatı gerçekten çok çok hesaplı değerli arkadaşlar. Evet, düz bir arazi. Konum olarak söyledim. İmara net açık olduğunu söyledim. Elektriği, suyu var. Yerleşim alan içerisinde bu görmüş olduğumuz evlerin şu anda oturanlar gayet mevcut. Yaklaşık olarak bir kilometre olarak alt bölgesinin yerleşim alanı devam ediyor değerli arkadaşlar. Aydın halkı sıcaktır, misafirperverdir. Çok af buyur, bizler de bu bölgenin yerlisiyiz. Yörüyüz. İnsanları hizmet etmeye canı gönülden seve seve yapıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Beni daha geniş detaylı bilgi için arayıp bilgi edinebilirsiniz değerli izleyenlerim. Evet. Bir müstakil villa fiyatına parsel olan yirmi bin üç yüz otuz metre imarlı bir arsamız değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda yirmi bin üç yüz otuz metre arsa içerisindeyiz. Zaten burada eski kerpiç evler var. Buranın tapusunda kerpiç ev olarak geçiyor arkadaşlar. Tarla değil. Evet, imarlı arsa burası. yüzde kırk imarlı. Bir müstakil fiyatına, bir müstakil villa fiyatına alan kişi çoluğunu çocuğunu değil sülalesini kurtarır. Öyle bir yer değerli izleyenlerim. Evet. Arkadaşlar bugün de hava yağmurlu. İnan ki ben tarlanın hepsine gezemedim. Mükemmel bir yer. Evet değerli arkadaşlar.
Şimdi ana yola, caddeye çıkalım. Değerli arkadaşlar, burası bir cadde. Mahalle içerisinden geçen, burası sokak değil arkadaşlar. Cadde. Bu sokak da tabii ki ileri devam ediyor değerli izleyenlerim. Daha detaylı olarak bilgi sunum yapmaya çalışayım değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz köşe parselden arsamızın alt kısmında yine sokak var değerli arkadaşlar. Yine sokak var. Arsamızın alt kısmında tekrar sokak var. Evet değerli arkadaşlar. Şu beyaz arabanın çıkmış olduğu yere kadar arsamız devam ediyor. Alt kat aşağıda gördüğümüz siyah kapının olmuş olduğu yere kadar şu sol tarafta göstermiş olduğum yeşil ağaçtan arkadaşlar böyle devam ediyor. Cephesi oldukça büyük. Değerli izleyenlerim, değerli arkadaşlar. Evet. Bizler aydın insan olarak sıcaklarız. Oturduğumuz pazarı da bitiririz. Pazarı da var değerli arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Videomuzun alt kısmında bizim yazmış olduğumuz bildirimleri tıklayınca alt açıklama kısmı çıkar. Çoğu bir izleyicimiz bilmiyor kanallarımızda. Videomuzun alt kısmında bizim yazmış olduğumuz videonun altını tıklayın. Daha fazla diye bir orada kelimeler çıkar, yazılar çıkar. Onu tıklayın. İkinci bir açıklaması çıkar. Fiyatını o bölgeye yazacağım değerli izleyenlerim. Evet, beni demiş olduğum gibi yurt içi, yurt dışından WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanalımızı lütfen abone olmayan değerli izleyen dostlarıma kanalımıza abone olun ki Kıyı Ege'de çekmiş olduğum videolardan hepsinden haberdar olursunuz. Değerli izleyenler, biz kimseden para pul istemiyoruz. Abone olmak yasal işlem değil. Gönül rahatlıkla daire, villa, arsa, tarla ne gibi bildirimlerden sizlere sizlere bildirim gelir. Evet değerli arkadaşlar.
Sizleri sevgiyle, saygıyla videomu sonlandırıyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Aydın Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyen dostlarıma, arkadaşlarıma selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bizleri desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri seviyorum, sayıyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.
Bu yer, bu yer çeker oraya.
Ben bir yere görünmek çok istemedim.
Şurası yine.
Dur.
Arkadaşlar kusura bakmayın, videomu sözlerine bitirdim. Tarlamızın tamamını göstermek için tekrarlıyorum. Evet. O siyah kapının olduğu taş duvar içerisinde buralar arsamızın içerisinde değerli izleyenlerim. Evet. Dışarıdan daha detaylı net olarak görebilirsiniz. Evet, arsamız burası değerli izleyenlerim. Evet. Değerli izleyenlerim, hoşça kalın, mutlu kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.